Değişim konusu kentler için aslında özellikle modernleşme döneminin başlangıcından itibaren hep gündemimizde oldu. Çünkü hızlı bir değişim söz konusu. Bu hızlı değişim Türkiye'de son 20 yıldır özellikle gündemimizde olan değişim dönüşüm süreçleri insanların müzakeresiyle, orada yaşayan insanların kendi organik kararlarıyla değil, büyük oranda aslında kamusal kararlarla gerçekleşiyor. Belediye, kamu yönetimleri, merkezi idare, bütün bunların kararlarıyla gerçekleşiyor. Çok kabaca yöneticiler bir yere yatırım istiyorlar, oradaki mülk sahipleri de mülkleri değerlensin istiyorlar. Aslında formül bundan ibaret. Değişim dönüşümün esas itici faktörü de bundan çok ari bir şey değil.
Nasıl tanınıyor? Üsküdar bizden daha yaşlı.
Üsküdar olarak ayrı, Uncular olarak ayrı.
Balaban. Uncular daha eski.
Yani eskiden Nalburlar Sokağı'ydı burası.
Yani Nalbur değil, uncular adını unculardan alıyor.
Çok eski. Sonra Nalbur, ben Uncular dönemini hatırlı.
Uncular, nalbur çok eski. Sen yaşın da yetmez ona.
Yok. Ben 10 yıllık buradayım zaten.
Dünyanın en eski sokağı diyebilirim burası için.
Çok mu eski hakikaten Gül abla?
Sokak tabii çok eski.
Öyle değil mi?
Tabii.
Ha Osmanlı'dan mı?
Benim babam 80 yaşına yakın öldü. Ben 60 150 falan, onun altı var hesap edin. Böyle hesap edeceksin.
Ya sonradan olma bir sokak değil demek ki.
Ben doğma büyüme Üsküdarlıyım.
Bayağı bir evveliyatı var demek ki ya.
70 yaşına geliyorum. Babam da 80 olduğuna göre 150 öyle hesap edin.
Of. <laughs> Demek ki bayağı bir geçmişi var ya.
Bir de onun eskisi var. Tabii canım tabii.
Daha önceden burası bir Üsküdar ve çevresinin insanların her türlü ev ihtiyaçlarını, inşaat malzemesi üzerine boya, hırdavat tarzı şeyleri karşılayabildiği bir noktaydı.
Birkaç meyhane, bol miktarda nalbur ve bir amele pazarı gibi bir şey vardı burada önceden.
Çok daha öncesinde de Uncular Caddesi Meyhaneler Caddesi olarak, sokağı olarak biliniyor.
Biraz daha kavganın, gürültünün çok daha duyulduğu zamanlardan şimdiki zamana daha nezih bir ortama geldik diye düşünüyorum.
Uncular dediğimiz yer tarihsel olarak Üsküdar'ın inşaat deposu. En iyi ustalar buradan çıkıyor. Adam arıyorsanız buraya geliyorsunuz. Tüccarlar burada. Uncular gibi bir yerin artık ihtiyaç olmamasının nedeni Türkiye'de değişen inşaat ekonomisiyle doğrudan irtibatlıdır. Doğrudan irtibatlı. Ya buradaki nalburlarla buradaki işte efendim inşaat malzemesi satan insanlar düşündüğünüz zaman aslında burası İstanbul'u inşa eden yerdir burası. Civardaki bir sürü bu tarz inşaat basit yapıların tamamının çok çabuk bir biçimde üretilmesini temin eden modüler inşaat malzemeleri bir anlamda satılan yerler buralar. Tık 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 yapıyorsunuz yani. Hani meşhur IKEA tipi üretim tarzıyla o bina yapıyorsunuz. Bu gerçekten böyle. Şimdi bu değiştiği zaman bu sistem, yeni malzeme kullanımları, yeni üretim teknikleri, yeni ustalık teknikleri devreye girdiği zaman bu da tırnak içinde önemini kaybetmeye bir anlamda başlıyor. Yok oluyor Ya da daha başka bir odağa taşınıyor. Peki mesele şu, buradaki odak artık ne olacak? İşte o odak hani maneviyat, eğlence gerilimi içerisinde bir Üsküdar'ın bir an çatışma alanı olacak.
Pandeminin başlangıcı ile birlikte caddede farklı tasarruflar yapıldı. Önce tek tipleştirme gerçekleştirildi. Bütün binaların cepheleri aynı şekilde oldu.
Burada her yerde inanılmaz böyle bir tabela kirliliği vardı. Resmen işte Marshall'ın, Dion'un ve Polisa'nın buluşma alanı gibi bir şeydi yani. İlk önce binaların dış cephelerini giydirdi. Biraz daha böyle klasik Anadolu motiflerine dönüştürdü işi.
Daha sonra bir konsept içerisinde gastronomi sokağı çalışması başlatıldı. Ama gastronomi sokağı olmadı. Gastronomi sokağından ziyade kafeler sokağı gibi bir çalışmaya döndü.
Yani gurme işi ikinci plana gitti. Yani insanlar buraya geldiği zaman bize de soruyorlar kapının önünde dururken işte gurme sokağına geldik, ne yiyebiliriz? Fakat hiçbir şey yok. Çay içebilirsin. Pasta yiyebilirsin. Başka bir şey yok.
Üsküdar'da Meksika restoranı yok ve bunu ilk defa açan biziz. Hani Üsküdar'ın da Meksika mutfağını neden eksik olsun? Şimdi herkes bu yolu bypass olarak Harem'e giderken de bu yolu kullanıyor, Metro'ya giderken de bu yolu kullanıyor.
Aslında ben geldim Türkiye'ye 2019 yüksek lisans okumak için. Sonra biraz durum karıştı Lübnan'da, ekonomik bir kriz. O yüzden burada yaşadım biraz. Biraz çalıştım iki yerde, üç yerde. Sonra istedim Arap yemekler, yani falafel Arap yemekler ya da Orta Doğu yemekler diyebiliriz. Baktık böyle hiç Üsküdar'da yok. Hep Fatih'e gitmek gerek yok. Bundan sonra yani düşündüm böyle bir iş yapmak istiyorum burada.
Ben eski beyaz yakayım. Bu sokak, gastronomi sokağı ilan edildiğini öğrendiğimizde bu sektöre girme gibi bir hayalimiz, hedefimiz vardı. Yaklaşık 2 sene önce de şu anki Mulino Kafe'nin olduğu dükkanı başka bir arkadaştan devralarak bu yolculuğa başladık.
Bir senedir yaklaşık bu sokaktayız. Bu sokağın gastronomi sokağı olacağı söylendi. Belediye tarafından açıklandı. Bir çekim merkezi haline gelecekti. Dolayısıyla burada bir ortam oluştu. Biz de bundan faydalanmak istedik.
İstanbul mutfağı diye bir şeyden bahsettiğimiz zaman bunun yeri Üsküdar'da mı olurdu diye bir üst ölçekten bunu düşünmek gerekecek. Bunca yıllık Üsküdarlıyız. Bana bir Üsküdar lezzeti saysanıza desem ne diyeceksiniz yani? Böyle bir şey yok.
Birkaç tane marka gastronomiyi söylüyor. Onun dışında sokağın %70'i diyeyim kahve ve tatlı üzerine. Yani burada mesela dört dörtlük bir uzak doğu restoranı yok. Dört dörtlük bir yabancı mutfaklar yok. Hep genelde Türk mutfağını yansıtan restoranlar var.
Yani biraz daha geleneksel mutfaklar anlamında olması lazım. Biraz daha kısmen etnik mutfaklar, bir de daha geleneksel tatlara ihtiyaç var. Yani diyelim ki Konya mutfağını ben geldiğimde sadece etli ekmek değil de sac arası da bamya çorbası da içebileceğim bir yer Olması gerektiğini düşünüyorum.
İki tane lokantamız var. Üç tane lokantamız var. Yani yemek yiyebileceğimiz. Yani nerelere insanları çağırıp şunlar şunlar yapılabilecek, bak burada bu olacak. Bir Erzurum yöresi, bir Hatay yöresi, bir Urfa yöresi. Bu Türkiye'nin lezzetleri yok mu ya? Çay kahve değil ki Türkiye'ye.
Ben bilhassa bu kadar yoğun genç kullanımının olduğu bir yerde eğer bir hani bir paravan, bir meseleyi yumuşatan bir unsur, yani aslında gastronomi sokağı burası falan gibi bir stratejiyle bu yapılıyorsa kolay gelsin. Hani o ama yani buradan bir gastronomi çıkmayacağını, hani burada böyle influencerların böyle tadım yaptıkları bir yer olarak buranın çok bir gelecek var etmeyeceğini söylemek gerekiyor.
Dolayısıyla da oluşturulmuş Uncular havası dediğimiz hava, kafe kültürünün oluşturduğu bir hava. Yani batıya böyle çeşitli sahiplerle gittiğimiz zaman görüyoruz böyle bir kafe kültürü, bir benzeri, bir benzeşmiş halini şu an Uncular Caddesi üzerinde görüyoruz.
Burada tabii şöyle bir kaygı var. Dönüşüm değişim kaygısını tayin eden aktörler, büyük aktörler oraları parlatmaya, o bölgeleri daha bilinir ve görünür kılmak gibi bir ihtiyaçları ve talepleri var. Değişimin ahlakının gerçekleşmesi için oradaki insanların daha organik bir ilişkiye sahip olmaları gerekiyor. Bununla birlikte siz dönüşüm yaparken karşınızda bir aktör ordusuyla karşı karşıya kalırsınız. O aktör ordusunu da ikna etmeniz her zaman o kadar kolay olmaz. Ne kadar yukarıdan bir takım kararlar getirseniz de oranın devam eden bir takım dinamikleri vardır.
Ben bu değişimden memnun değilim. Nedeni ise plansız şekilde hareket edildi yani. Bizlere sormadan hareket edildi. Bizlerin de düşüncesi alınması gerekiyordu. Yani burada uzun zamandır bir esnaflık yapan bir kişiler olarak.
Biz trafiğe kapansın istemedik. Özellikle hırdavatçılık yapan arkadaşlar da aynı şeyi istediler ama maalesef belediye bizleri dinlemedi. Saat 10 ile gece 12 arası trafiğe kapalı. Bu da bazı aksaklıklara sebep oldu.
Caddedeki altyapısal sorunlar falan çözüldükten sonra imza topladık caddenin trafiğe kapatılması ile ilgili.
Sokak 10'da kapanıyor. Kafedeki arkadaşlarımız 12'de dükkanlarını açıyor. Yarımda 1'de dükkanlarını açıyor. Yani aslında bu saatleri bile ileri almasını talep ettik. Tabii başkanımız şu anda olumlu karşılamadı. Dedik ki en azından 12'ye kadar açılsın. 12'ye kadar bize gelenler veya başka komşumuza gelenler alışverişlerini yapsın diye görüş sunduk. Olmadı. Bizi de bir adalet konumunda düşünürsen nalıncı keser derler ya, kestiğin zaman hep kendine gelmesin, bir ortada dursun dedik. O da olmadı.
Ama asıl olan kullandığınız, yaşaya geldiğiniz, sizin için anlam ifade eden yerde bir anlamda söz sahibi olmanız, oranın üretiminde sizin bir taraf olmanız. Bu o kadar kolay olmuyor.
Belediye başkanı da zaten sosyal alan yaratmayla ilgili böyle isteklerinin var olduğunu biliyordum caddeyle ilgili. Çünkü en büyük metrekareli dükkanların olduğu cadde bu caddeydi.
Ciddi anlamda bir otopark sorunu var. Toptancı geliyor, arabayı nereye park edecek? Öyle sıkıntılar oldu. O yüzden biz pek tasvip etmedik. Ama kafe türü ya da gıda işi yapan lokanta vesaire yerler onlar için iyi oldu. Dışarıya masaları, sandalyeleri koydular. Bizim öyle bir derdimiz olmadığı için başlangıçta istemedik. Ama bunlar bir hareket kazandırdı kazandırmaya. Fakat
Fakat kira bazında inanılmaz. Yani sokağa bahane edip hem daire fiyatları hem kira fiyatları %200, %300'e varan fahiş fiyatlar istenmeye başladı. Bu da esnafı bayağı bir hırpalıyor. Kavga kıyametler kopuyor mal sahipleriyle. Yani bu devam eder de yani bu şekilde.
Biz de ona göre tıraşlarımıza zam yapıyoruz. Ne yapalım yani? <laughs> Yapacak bir şeyimiz yok yani.
Sokak değişti, bundan memnunuz. Bundan bence bütün Üsküdar halkı ve bütün burada çalışan esnaf da memnun. Çünkü Üsküdar gerekli olan bir durumdu bence. Farklılık oldu aslında, güzel oldu.
Ama arkadaşlarımız, dostlarımız gitti. Nasıl, niye gitti? Kendisi durduğu kirayla mal sahibinin ona sunduğu kira arasında anormal fiyat farkları oldu. Başkaları da bu kirayı vereceğini söyledi. Adam da boynunu büktü gitti.
Zaten normalden fazla olan kiraları iyice uçuk hale getirdiler. %300, %400 kira artışları oldu buralarda. Sonra hava parası diye bir şey maalesef var. Yani 25-30 metrekare yere adam 500 bin lira hava parası istemeye başladı. Burada hırdavatçılar ağırlıktaydı. Şimdi hırdavatçı ara ki bulasınız.
Nalburlara sorulmadı. Yok, sorulmadı, o bir gerçek. Burada birkaç kişi ön ayak oldu kafelerden. Onların biraz da böyle diretmesiyle oldu. Nalburlar açısından iyi olmadı tabii ki. Sonuçta adam 40 senesini 50 senesini bir emek harcamış. Ama tabii ki o nalburları da belediye daha bir yerde yer gösterip, yardımcı olup her şekilde uygun bir yere de alabilir aslında onları.
Emlak, gayrimenkul olarak yatırım yapanlar da çok memnun çünkü değer kazanıyor doğal olarak. Böyle gastronomi sokak olması şey oluyor. Demek ki yabancı turistler gelecek, yerli müşteriler gelecek ve çok fazla akış olacak Üsküdar'a. Bu küçük akışlar aslında şey yapıyor. Üsküdar'ın etraftaki gayrimenkullerin değerleri çok arttırıyor. Üsküdar için iyi bir şey. Yani Üsküdar'da yatırım yapan insanlar için iyi bir şey ama bazen normal bir vatandaş olarak zor olabilir. Çünkü kira artışı oluyor. Çok talep gördüğü için. Ve Üsküdar'da bir maneviyat var. O da biraz nasıl söyleyeyim, kafe sektörden dolayı biraz hippileşmeye yol açabiliyor.
Ben Üsküdar'da iki meselenin kavramsal düzeyde bir gerilim ve çatışma halinde olduğunu düşünürüm. Birincisi burada Üsküdar'ın herkesin zihninde yer eden daha manevi tarafıdır. Bu manevi tarafla beslenen işte kültür, bellek, ilim, sanat vesaire. Yani bu tarz örgülenen bir Üsküdar vardır ve büyük oranda çekirdeği de bu tayin eder. Fakat Üsküdar'ın diğer, bunu büyük oranda şu an baskılayan tarafı, bu çatışmanın diğer tarafında ise biraz muhtemelen, <coughs> çok bilmiyorum da Türk sinemasının da etkisiyle herhalde Kız Kulesi, o sahil hattı, oradan Şemsi Paşa'ya doğru akan, artık bugün meydanla bütünleşmiş, oradan belki artık Ahmediye'ye doğru akacak olan biraz daha eğlence, takılma falan. Bir de böyle bir tarafı var Üsküdar'ın.
Sevgili gençler, ben bu Sefo'yu tanıdığımı zannediyordum. Halbuki Üsküdarlıymış. Ben de yeni öğrendim.
Bizler milletimizin sermayesini, milletimizin varlığını en ahlaklı bir şekilde hizmete dönüştürüp milletimizin kullanımına sunmanın gururunu ve keyfini yaşıyoruz.
İyi ki Üsküdar var diyoruz tabii ki.
Tarihsel olarak Üsküdar meydanı özellikle üç parçadan oluşuyor. 1950-60'lı yıllara gelene kadar bu üç parça bir anlamda devam ediyordu. Hatta 80'lere kadar uzatabiliriz. Bu nedir bu parçalar? Bir iskele, bizim Üsküdar'a ulaşımımızı bir insan, bir yolcu olarak ulaşımımızı sağlayan Mihrimah Sultan Camisi'nin önü. İkinci merkez yine denizle, suyla irtibatlı fakat bu sefer insandan ziyade mal akışını büyük oranda temin eden Balaban. Bir diğer merkez de çarşı dediğimiz yer. Aslında bu üç odaktan oluşuyor Üsküdar. Şimdi bu üç odağın ürettiği enerjiyi tek bir omurgada birleştiren ulaşım kararlarına konu oldu Üsküdar.
Marmaray'ın hemen arkası olması dolayısıyla büyük bir çekim merkezi haline geldi burası. Üsküdar'ın eskisiyle yenisinin yer değişmesi olarak görüyorum. Buradaki nalburlar veyahut diğer mekanlar yaklaşık 40-50 senedir belki buradalar. Burada tamamen komple 1-2 senelik mekanlar ve daha da yenileri açılıyor.
Yüzdele vurmak gerekirse 50-50 diyebilirim.
Yani yabancı müşterim fazla. Biz Üsküdar bu kadar yabancı beklemiyorduk. Çoğu burada konaklayan Üsküdar'ın yerlisi olmuş yabancılar var.
Hatırlayacak olursak 2000'li yılların başında Üsküdar Meydanı'nın kazılmaya başlandı. Yıllarca, yıllarca, yıllarca Üsküdar Meydanı diye bir yer yoktu. Tam bir inşaat, şantiye, kazı, ne yapıyorlar diyorduk. Hatta bazı arkadaşlar dedi ki ya zevk alıyorlar <laughs> galiba bunu başka bir açıklama yıllar yıllar devam etti. Tabii olay aslında bir Marmaray meselesiydi. Marmaray gibi uluslararası ölçekte bir projenin gerçekleşmesi süreci. Bu bir talih midir? Bu bir tehdit midir? Tartışılır. Tehdit yönlerinin üzerine daha çok durulması gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü talih meselesini herkes konuşuyor, herkes bundan bir şekilde istifade ediyor zaten. Üsküdar'ın bir anlamda o kendine yeten, kendine yettiği ölçüde de aslında bir takım imkanların da kısıtlı olduğu için de yavaş akan bir kenti büyük bir metropolün böyle ana omurga haline getirdi Üsküdar'ı. Kalabalıklaştı, daha ayak basılan, çiğnenen, hareketlenen bir yer haline geldi. Bu tek etken değil tabii kuşkusuz.
Bunu ne yapacağız? Lan ne zaman ki ya? Bitmiyor ki. He. Kökünü tam nasıl?
Yani buradaki demografik yapı yavaş yavaş değişmeye başladı. Farklı insanlar gelmeye başladı.
Yani daha muhafazakar kitlenin üniversiteleşmesiyle birlikte daha böyle değişime uğramasını gördüğümüz bir durum var.
Yine benzer süreçte bu inşaatlar devam ederken belki bu erişilebilirliğin sağladığı kolaylıkla da hizmet sektöründeki hareketliliği tayin edecek bir takım farklı aktörler devreye girdi. 2010 sonrasında 5-6 tane üniversite pıt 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 açılmaya başlandı. Üniversite demek genç demek, genç demek hareket demek, dinamizm demek. Dolayısıyla tüketim beraberine devreye girmiş oluyor. Üsküdar'daki bu anlamda 2010 sonrası hem Marmaray'ın açılması, ulaşım omurgasının parçası haline gelmesi, yeni bir dizayn ortaya çıkması, beraberinde üniversitelerin açılması da bu anlamda burayı tanımlayan, tarif eden ana aktörler olduğunu söylemek gerekiyor. Uncular, Gülfem Hatun bu çevre tam da bu ara kesitte aslında bir şimşek gibi çaktı. Niye bir şimşek gibi çaktı diyorum? Çakan şey gastronomiydi. Bu Üsküdar'daki hikaye içerisinde gençlerin bir arada olmasının ürettiği bir tehlikenin de farkında olmak lazım. Bu tehlikeyi özellikle hani şey yaparak biraz hani kenarına gülücük bırakarak söylüyorum. Eğer burada üretilen gastronomi dekoru Bu gençliğin üreteceği tehlikeyi yumuşatmak içinse yemezler. <laughs> Onu söyleyeyim çünkü ben bunu Uncular'da bir sürü STK var şu an Uncular'da yakın civarında. Yani şöyle bir 50 metrelik çap atsak, 50 metre çok 100 metreye bile gitmeye 50 metrelik çap atsak orada bir enerji birikmesi var şu anda. Mevzu şu, Üsküdar'daki o maneviyat eğlence dikotomisi içerisinde burası yeni bir omurga var edecek mi? Bütün bu ikilemi kesen bir şey var edecek mi? Yoksa o gastronomi kısıtı içerisinde bu dekor burayı yiyecek mi?
Ya gençler özelinden belli ahlaki değerler çerçevesinde oluşturulmuş olan bir gelenek var ve halihazırdaki o geleneğin üzerine kurgulamaya çalıştığınız şey çok daha rahat ve çok daha kendince kültürler üstü olduğunu düşünen bir anlayış. Benzeşmeye çalıştığımız bir kültür, tırnak içerisinde çalıştığımız derken kendimi katarak söylemiyorum ama maalesef empoze edilen bir kültür de var.
Yani camimize namaz kılmaya gidiyoruz. Dışarı çıktığımız zaman ortam bambaşka oluyor. İçeride sesten Suriye'yi bile zor duyuyoruz yani. Kahkaha seslerinden yani. Tarihi caminin duvarlarında, kenarlarında masalar, cuma günü bir bakın bugün mesela cuma. Bir cuma namazı bahçede yere seccade serdiğin zaman bir bakalım orada hocamızın vaazini dinleyebiliyor musunuz yani? Tarihi bir caminin dibinde göz yummamak lazım.
Tabiat boşluk kaldırmıyor. Bir anlamda buranın bir potansiyeli yok değil. Hani gökten zembille de inmiş değil yani bu mevzu. Bir hareketlilik keşfediliyor orada. Bu hareketlilik kültür sanat ekseninde bir hareketlilik. Biraz daha genç kitlenin buluştuğu, görüştüğü, bir anlamda örgütlendiği, bir araya geldiği, fikir paylaşımında bulunduğu, bir takım kanaatleri birlikte ürettiği yer aslında. Bu uncular için çok yeni bir şey değil. 2005'lerden itibaren filan vardı bu. Önemli dernekler vesaire orada yer seçtiler ve orada toplandılar, oradan aktılar. Orada çok daha basit nüvede yani yeme içme üzerine bir şeyler filan vardı. Fakat şunu kabul etmek gerekiyor galiba. İşte Üsküdar'ın kendi içerisindeki o eğlence maneviyat dikotomisi içerisinde pazarlanabilir ve gelir getirebilir unsur yeme içme mevzusu üzerine gerçekleşiyor. Bu elbette biraz karikatürümsü bir şey gibi gözükebilir. Ama Uncular eksenindeki eleştirilere, kritiklere, buraya dair yazılıp çizilenlere ya da söylenenlere baktığımız zaman bu biraz pas geçiliyor. Daha çok orada gençliğin yeni görünümü ya da yeni arayışları içerisinde başka yerlerle mukayese edilerek işte bu da buranın şeyi mi acaba? Hani abdest aldırılmış şekli mi filan şeklinde yorumlar gerçekleşiyor.
Yani şu var, onu söyleyeyim. Üsküdar'ın o muhafazakar bir kitlesi var ya hani, yani o kitleye zarar verecek belki de hani daha böyle Kadıköy tarzı bir değişime doğru bir gidiş var. Benim gördüğüm o ama hani kimi bunu sever kimi sevmez onu yorumlayamam yani.
Ben açıklayabilirim istersen, küçük İstiklal Caddesi gibi oluyor. Ama yine de biz memnunuz. Çıkmayı şimdi düşünmüyoruz.
Daha önce Üsküdar birkaç restoran ve lokantayla anılırdı işte malum dediğimiz, ama daha çok kültür, sanat, tarih ve mütefekkirlerin oturduğu bir yerdir Üsküdar.
Ki Üsküdar zaten kafe kültüründen önce çay ocağı kültürü olan bir yer ve gerçekten çay ocaklarında da kültür olan bir yer.
Yani yeni kamusallık arayışlarının ortaya çıktığı, üniversiteleşmenin çoğaldığı, gençliğin bir anlamda tarihsel olarak Türkiye içerisinde ve İstanbul en büyük metropol olduğu için nüfus patlaması yaşadığı bir yerde, kadınların çok daha etkin biçimde kamusal alanda yer almaya başladığı bir yerde kusura bakmayın bu kamusallık ortaya çıkacak. Ve bu bir takım eski kodları, yani bizim Çınaraltı, Palmiye, buralardan başka bir şey çıkacak. Şimdi kabul edelim ya da etmeyelim, Çınaraltı'da, Palmiye'de çok maskülen mekanlardı yani. Net. Unculardaki acaba bu maskülenitenin zayıflaması mı acaba biraz rahatsız ediyor insanları? Soru sormak lazım. Ya da bu neye tekabül ediyor, neye karşılık geliyor? Bu gerçekten iyi tayin etmek lazım.
Benim bazı eski Üsküdar'lı arkadaşlarım var. Onlar memnun değil çünkü diyor ki Üsküdar yavaş yavaş bir hippie bir ortama dönüşüyor. <laughs> Bu da bir yani kafe sektörünün bir yan etkisi. Yani bunu kabullenmeliyiz. Bunu da yapabileceğimiz, kontrol edebileceğimiz çok bir şey değil ama yani bir Üsküdar'ın bir manevi hava var. O biraz sarsıldı gibi. Arkadaş öyle dedi.
Böyle halktan kopuk çok farklı bir sosyoloji de yok yani. Kendi muhitini oluşturan bir yapı oldu. Burası bir muhit oldu kendi içerisinde. Yani o var olan sosyoloji toplanacak bir alan oluşturmuş oldu kendisine. Tabii daha geleneksel bir şekilde baktığımızda bu muhit çok bizim tarzımız, tavrımız olan bir muhit değil.
Burada Üsküdar'ın değerleri olduğu ifade edilen unsurların acaba dinamik üretilememesi mi söz konusu? Üsküdarlar olarak bunu çözelim madem öyleyiz yani. Yaşanılan mekanlar, şehir bir mekansa yaşanılan mekanlar gerçek mekanlar olsun. Sadece bir takım temsil mekanları olmaktan çıksın.